I can use a little something. Call it what it is, it's really nothing. Concussion about my memory.
Far Cry Primal sekizinci bölümden selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu yeşil, yeşil diyorum, sarı şeyler ne? Yapraklar. Aha, şunlar. Değişik değişik şeyler işte. Ha, şu zulaya bakalım. Bu ne? Çakmak taşı. Olmuş. Kayma taş. Ne? Ha. Tamam. Şimdi şuraya gidelim ya. Seni alabiliyor muyuz? Tabii ki alabiliyoruz. Kuru odun mu? Neyse. Şurada ne var? Bunlar ne? Siz lazımsınız. Gelin köpekler. Heh. O üçlü aynı anda mı öldü? Tamam. Bak şimdi. Nerede? Üretme. Ha şu. Tamam. Devam. O ne bu? Biçim tipindi var öyle. Oy. Sen nesin ya öyle? Neydi bu?
Anlamadım ama. Baksana burası normal. Burası karlı. Çok güzel ya. Ha, orada da bir şey var. Tamam mıdır? Şuraya çıkalım şuradan. Dur, nereye gidelim? Buradayız. Şuradan. Şuraya mı gitsek? Aynen oraya gidelim. Buradan da buraya gideriz. Aa, mağara resmi diyor. Bilmem, bakacağız, anlamadım ama. Şunları toplayalım işte. Yine ustası. Bizim köydekiler toplamış bir şeyler. Yok, hayır. Şuraya gidelim. Şunları da toplayalım. Şuradaki ne? Hı. Tamam. Oy oy oy. Dur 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 dur. Ha. Bu ne be? Hak etmezsem X P alacakmışız. Tamam bakalım. Ya şöyle sesler çıkarma, korkuyor insan. Oh. Şuralar hep düşeceğim gibi geliyor. Görmüyorum bazen. Hmm, kalınmış bu bak. Baksana ucu kalın. Geliyorum. Ops. Şu eli alalım. Nerede o el? Ha, şurada. <laughs> Sen nesin? Seni el sandım. Şu el nerede? Ha, şurada. Allah Allah.
Şurada bir yerde diyor, tamam mı? Ama burada bir yerde yok. Ha, ağaçta mı diyor? Yo. Allah Allah, neyse ama alsak iyi olurdu onu. Çünkü bir tane kalmıştı. Onu tamamlardık. Tamam ya, neyse. Neyse. Gidelim. Bu ev başka bir şey mi acaba, anlamadım ama. Geldik. Şunlar mı? Dur. Hayır, ne yapıyorsun? Ama ben şey yapmadım ki ya. Tamam. Büyük ihtimal içeridedir. Yani liderse içeride olur, şurada bir yerde. Ha. Şu mu? Lider bu galiba, değil mi? Yapma, gitme sakın. Fark edilmemek lazım. Fark edildim mi?
Ya fark edelim ya. Odun odun odun. Bulduk mu? Bulduk mu? Bulduk galiba. Ha el bu el değil mi? Aynen. E, ne yapacağız? Büyük ihtimal burada hepsi bitti. Görev falan. Yani. Şunları alabiliyoruz mu? Yok. Tamam. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Bunu tamamladık. Başka. Buraya mı gitsek? Buradan şu adama mı gitsek? Üretimde ne var? Hmm, bunu geliştirebiliyoruz. Oo, güzel oldu. Yetenekler. Şunu açalım. Sopa ve mızrak diyor ama ya. Hmm. Şu açılsın. Tamam. Oraya gidelim. Oo, şu çok güzel oldu be. Sana. Tıkş. Neden vuramıyorum? Okların hepsini harcadım zaten bir tane adamda ya.
Gidelim şu görevi yapalım ya. Ya bence buraya gitmeyelim, tamam mı? Şuna gidelim. Sonra buradaki görevleri yaparız. Aynen. Yani bence öyle yapalım. Hem odun da toplarız yolda. O, o ne? Nasıl da kaçıyor. Tamamdır. Gel buraya koçum. Gel buraya. Hop bitti. Bir kez daha. Koş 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 koş. Şunu öldürebiliyor muyum? Yok. Hmm, buraya nasıl çıkacağız? Hah. Oğlum o kancayı atamıyorum ki. Hah. Ve şey nasıl gelecek? Hayvan. Hı. Şunu alalım. Neredeydi? Şuradan mı? Çık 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 çık. Tamam. Hı, bir şey var. Ha, bu şeymiş. Güney kaya tozu sandım. Güney kaya taşı mı? Neyse işte ondan. Hop, buradan çıkamayacağız. Oo, sen orada mı yaşıyorsun? Oraya ne yaptın ya sen? Gideceğiz artık. Aha. Ana. Öldüm ya la. Ana.
Canım mı azdı ki? Anlamadım. Nerede başladık? Oo. Yani oh yani. Oh yani oh. Onlar da gitmiş oh. Kötü oldu ya. Demek ki ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Veya canımızı yükseltelim ya. Aynen. Bir dahaki şeyden canımızı yükseltelim. Hızlı hızlı gidelim. Gelmiş. Oo bak yine düşüyorduk. Aynı yerden yine düşüyorduk yani. Şurada da yok mu? Sen fullsün ya. Aa yok, sen full değilsin. Seni de bitirmiştik galiba. Doluymuş. Şunu da alalım. Kill büyük ihtimal. Neyse biz gidelim şuna. Ne? Şunları da alalım ya, dur. Şunları. Topla. Bir tane aldık yeter. Çık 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 çık. Hoppala. Ha, şurada bir çıkış var galiba. Nereden çıkacağız? Dur şunu yiyelim. Koş koş koş. Şunu alalım.
Bunların hepsi lazım olacak. O yüzden yani, yoksa vakit harcamam. Hadi çık ya. Tahta vardı, nerede? Ha. Tamam. Havada kararıyor ha. Şey yapalım. Şöyle gidelim. Ha, şu şey geldi. Tamamdır. Şöyle yakalım. Gidelim, gidelim. Ha. Oraya nasıl atacağız ki? O çok şeyde kalıyor. Hadi be. Bak şimdi atacağım. Tekniğe bak. Attım. <laughs> Aynen böyle. Şunu yiyelim bir daha. Et de bitti. Çok güzel. Bence de evcilleştirmek çok güzeldi yani hayvan. Boşver. Sonra. Şu an gidelim şuna. Sen neredesin ya? Çok uzaktasın.
Yaklaştık ama. Hadi bitti sayılır. Hadi bitti sayılır, bitti sayılır. Büyük ihtimal buradan çıkamayacağız. Şöyle nereye gidelim? Dur. Neredeyiz? Buradayız. Buradan böyle gideceğiz. Tamam. Böyle gidiyoruz. Neredesin sen ha? Böyle gidelim. Neredeymiş? Bunun arkasında. Buradan değil de buradan gidilir değil mi o? Şuradan gidilir. Buradan gidelim. Gidilir değil mi? Bilmiyorum ki. Yok, gidilmiyor. O taraftan. Çıkarım ya oraya. Aynen. Aha, kanca varmış ki. Tamam. Şu tarafa. Hayır, kancayı at. Ha. Tamam. Hop, güzel. Aynen böyle. Oo, ne oldu acaba? Ne yapıyorsun oğlum? Önüme atladı resmen ya.
Oo, sıkıştık. Kötü oldu. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Yeminle ne yapacağımı şaşırdım. Saldır hadi başlıyoruz. Et mi bitti, ne oldu? Et bitti galiba değil mi? Evet, o yüzden öyle yapıyor. Dur, Crown'una şunu yap. Ya, daha kim be? Yapamadım. Bekle. Nerede atacak acaba? Ha, buraya attı. Bir sonraki bölümde orayı ele geçireceğiz. Bölümü burada sonlandıralım. Bu galiba. Biz buraya çıktık. Burada bir yer vardı. Bu muydu? Bilmiyorum ama işte burayı ele geçireceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.